Sessiz, cam gibi bir denizin üzerinde neredeyse görünmez üç gölge su yüzeyinde ilerliyordu. Motorlarının boğuk uğultusu gece melteminin asıltısıyla karışarak radarlar tarafından tespit edilemeyecek kadar alçak bir frekansta kalıyordu. Hedefleri iki yüz bin ton ham petrolle dolu yavaşça hareket eden çelik bir dağdı. Yüz milyonlarca dolarlık yüzen bir hazine. Bu an haftalarca süren sabrın, uydudan yapılan gözlemlerin ve sinyal analizlerinin doruk noktasıydı. Rus savunma sistemleri bilinen tehditlere karşı gökyüzünü tararken asıl tehlike suyun sadece birkaç santimetre üzerinden ölümcül bir fısıltıyla yaklaşıyordu. Bu hayaletler modern deniz savaşının yeni yüzüydü ve taşıdıkları yıkıcı yük Karadeniz'deki güç dengesini sonsuza dek değiştirmek üzereydi. Tarih iki bin yirmi dört sonları, saat yerel saatle sıfır iki kırk beş. Konum Rusya'nın Karadeniz'deki en hayati petrol ihracat merkezi olan Novorossiysk Limanı. Haftalardır beklenen tanker, uluslararası sulara açılmak için limanın korunaklı yapısından yeni ayrılmıştı. En savunmasız olduğu an buydu. Liman çevresi, Pantsir S bir hava savunma sistemleri, elektronik harp bataryaları ve devriye botlarından oluşan yoğun bir güvenlik ağıyla korunuyordu. Rus komutanlığı, Ukrayna'nın küçük ölçekli insansız deniz aracı saldırılarına karşı bir özgüven geliştirmişti. Önceki girişimler ya engellenmiş ya da etkisiz kalmıştı. Ancak bu gece bu savunma katmanları görmeleri için eğitilmedikleri bir şeye karşı tamamen kördü. Bekledikleri tehdit gökyüzünden gelecekti. Denizden sinsice yaklaşan bir taktik dehası değil. İlk patlama geceyi yırttığında limandaki herkes bunun bir füze saldırısı olduğunu sandı. Ancak sarsıntı farklıydı. Boğuk, derinden gelen ve geminin gövdesini içeriden parçalayan bir güç. Alevler devasa tankerin sancak tarafından gökyüzüne yükseldi ve makine dairesinden gelen ikinci, daha güçlü bir patlama gemiyi anında hareketsiz bıraktı. Rus savunma ağında tam bir kaos hakimdi. Bu bir sabotaj mıydı, bir mayın mı? Yoksa daha önce hiç görmedikleri türden bir saldırı mı? O an kimse farkında değildi. Ancak tanık oldukları şey sadece bir geminin batırılması değil, bir savaş doktrininin çöküşüydü. Bu operasyon, zekanın kaba kuvvete karşı nasıl zafer kazanabileceğinin en acımasız kanıtı olacaktı. iki bin yirmi ikiden bu yana Karadeniz, modern savaşın en acımasız laboratuvarlarından birine dönüşmüştü. Geleneksel bir donanmaya sahip olmayan Ukrayna, Rus Karadeniz filosunun ezici gücüne karşı asimetrik bir strateji benimsemişti. Magura V beş ve Sea Baby gibi yenilikçi insansız deniz araçları, Kırım'daki üslerinden demir almak zorunda kalan Rus savaş gemileri için sürekli bir kabus haline gelmişti.
Bu başarı sadece taktiksel bir zafer değil, aynı zamanda psikolojik bir kırılmaydı. Denizlerin kontrolünü kaybettiğini gören Rus komutanlığı, kalan değerli varlıklarını korumak için filosunu daha güvenli limanlara, özellikle de Novorossiysk'e çekmişti. Ancak bu geri çekilme, savaşın finansal can damarı olan petrol ihracatını istemeden de olsa Ukrayna'nın yeni ve daha cüretkar operasyonlarının menziline sokmuştu. Rusya, Novorossiysk gibi stratejik limanlarını çok katmanlı bir savunma ağıyla adeta bir kaleye çevirmişti. Pantsir S bir ve S dört yüz bataryaları gökyüzünü tararken, kıyı şeridi elektronik harp sistemleri ve sürekli devriye gezen botlarla korunuyordu. Bu savunma doktrini bilinen tehditlere karşı tasarlanmıştı. Füzeler, hava saldırıları ve tekil deniz dronları. Ancak bu mekanik ve öngörülebilir savunma anlayışı, Ukrayna'nın zeka odaklı yaklaşımı karşısında ölümcül bir zafiyet barındırıyordu. Ukrayna istihbaratı G U R, mil- militer varlıklara odaklanan bu savunma şemsiyesinin ticari gemileri koruma konusunda daha gevşek olduğunu tespit etmişti. Uydu görüntüleri ve sinyal istihbaratı SIGINT kullanılarak haftalarca izlenen sivil tankerlerin hareketleri Rus askeri protokollerinin aksine son derece düzenli ve tahmin edilebilirdi. Operasyondan önceki haftalar sessiz bir satranç oyununa sahne oldu. Ukrayna, Rus savunma ağını test etmek ve zafiyetlerini haritalandırmak için küçük ölçekli, kasıtlı olarak başarısız görünen sonda atışları denedi. Her bir saldırı, Rus radarlarının tepki süresini, elektronik harp sistemlerinin etkinleşme protokollerini ve devriye botlarının müdahale rotalarını kaydeden değerli veriler topluyordu. Rus komutanlığı bu girişimleri kolayca savuşturarak sahte bir güvenlik hissine kapıldı. Tehdidi anladıklarını ve kontrol altında tuttuklarını düşünüyorlardı. Ancak aslında farkında olmadan kendi savunma sistemlerinin detaylı bir planını Ukraynalı analistlere sunuyorlardı. Hedef tankerin yükleme programı müttefik istihbarat kanallarından doğrulandığında tuzak kurulmuş ve avın en savunmasız anı için beklemeye başlamıştı. Odessa'da yerin metreler altındaki bir komuta merkezinde operasyonun beyni sessiz bir gerilim içinde atıyordu. Burası tradisyonel orduların gürültülü savaş odalarına benzemiyordu. Az sayıda analist, mühendis ve G U R'un en iyi drone pilotlarından oluşan seçilmiş bir ekiptendi. Yüzleri uydu görüntülerinden, termal kameralardan ve şifreli veri akışlarından gelen soğuk mavi bir ışıkla aydınlanıyordu. Onlar için bu sadece bir saldırı değil, aylar süren istihbarat toplama, risk analizi ve teknolojik yeniliğin doruk noktasıydı. Her biri en ufak bir hatanın sadece görevin başarısına değil, aynı zamanda bu yeni savaş doktrininin geleceğine de mal olacağını biliyordu. Bu odadaki disiplin korkudan değil, cüretkar bir zekanın getirdiği soğukkanlı bir özgüvenden besleniyordu. Hedefleri Rusya'nın askeri gururundan daha derindi, savaş ekonomisinin kalbiydi.
Karşı kıyıda Novorossiysk'teki Rus Karadeniz filosu komuta merkezinde ise atmosfer tamamen farklıydı. Burada Ukrayna'nın cüretkarlığına karşı teknolojik üstünlüğe dayalı soğuk ve prosedürel bir kibir hakimdi. Nöbetçi subaylar devasa ekranlarda beliren rutin devriye rotalarını ve radar sinyallerini izlerken her şeyin kontrol altında olduğu varsayımıyla hareket ediyorlardı. Onlar için Ukrayna'nın deniz dronları etkili bir savunma ağı tarafından kolayca savuşturulabilecek, can sıkıcı ancak yönetilebilir bir sorundu. Pantsir ve S dört yüz bataryalarının koruyucu şemsiyesi altındaki bu doktrin en büyük zayıflıklarıydı. Tehdidi önceden tanımlanmış parametreler içinde bekliyorlardı. Radarda belirecek, gürültü yapacak, klasik bir askeri hedef gibi davranacaktı. Bu gece bu öngörülebilirliğe olan güvenleri ölümcül bir yanılgı olacaktı. Onların görevi bölgeyi savunmaktı. Ancak asıl savaş zihinlerde kaybediliyordu. Bu operasyon iki farklı savaş felsefesinin gece karanlığında çarpışmasıydı. Bir yanda kaynakları kısıtlı ancak hayal gücü sınırsız bir güç vardı, her operasyonu bir sanat eseri gibi işleyen, düşmanın psikolojisini ve beklentilerini en büyük silah olarak kullanan Ukraynalı stratejistler. Onlar için zafer en çok patlayıcıyı kullanmak değil, en zekice hamleyi yapmaktı. Diğer yanda ise devasa askeri endüstriyel kompleksin ürünü olan, katı protokollere ve ezici ateş gücüne dayanan Rus savunma doktrini duruyordu. Bu doktrin gücünü rakamlarından ve teknolojisinden alıyordu. Ancak bu güç aynı zamanda en büyük zayıflığıydı, öngörülebilirdi. Bu gece Odessa'daki odada her bir kalp atışı ulusal bir hayatta kalma mücadelesinin ritmini tutarken, Novorossiysk'teki komuta merkezinde ise bir imparatorluğun sarsılmaz sanılan ekonomik güvenliği pamuk ipliğine bağlıydı. Operasyonun merkezindeki plan, askeri cüretkarlığın ve teknolojik dehanın bir birleşimiydi. Hayalet sürüsü. Fikir, Rusların en güçlü yanını, yani katmanlı ve teknolojiye dayalı savunma sistemlerini onlara karşı kullanmaktı. Plan, tek bir büyük saldırı yerine üç farklı göreve sahip insansız deniz aracının hassas bir şekilde senkronize edilmesine dayanıyordu. Biri, tüm savunma sistemlerinin dikkatini üzerine çekecek bir yem olacaktı. Diğer ikisi ise bu yapay kaosun yarattığı gölgede sessizce hedefe süzülecek olan hayaletlerdi. Bu sadece bir gemiyi batırma planı değildi. Bu, bir savunma doktrininin psikolojisini hackleme, beklentiyi bir silaha dönüştürme ve düşmanın kendi gücünü bir körlük anına çevirme operasyonuydu. Başarı, patlayıcıların gücüne değil, aldatmanın kusursuzluğuna bağlıydı. Ancak bu planın önündeki engeller neredeyse aşılamaz görünüyordu. Novorossiysk, Karadeniz'in en korunaklı kalelerinden biriydi.
Kıyı şeridi boyunca uzanan Repellent bir ve Krasuka dört gibi elektronik harp sistemleri, yüzlerce kilometrelik bir alanı körleştirebilen bir elektronik fırtına duvarı oluşturuyordu. Bu sistemler, insansız araçların en temel ihtiyacı olan G P S sinyallerini karıştırıyor, iletişim bağlantılarını kesiyor ve navigasyon sistemlerini yanıltıyordu. Havada sürekli devriye gezen Su otuz ve Mi sekiz helikopterleri en ufak bir ısı veya radar izini avlamak için hazır bekliyordu. Denizde ise Raptor sınıfı devriye botları liman girişini adeta bir örümcek ağı gibi sarmıştı. Bu savunma katmanlarını aşmak bir hayaletin bile çelik duvarlardan geçmeye çalışması kadar imkansızdı. Bu elektronik cehennemin ortasında operasyonun kilit unsuru devreye girdi. Atelersel Seyrüsefer Sistemi I N S ile donatılmış pasif mod. Yem drone'u kasıtlı olarak tüm elektronik sistemleri aktif, gürültülü ve tespit edilebilir şekilde limana doğru ilerlerken iki hayalet drone tüm vericilerini kapatacaktı. Onlar dış dünyadan hiçbir sinyal almadan sadece önceden yüklenmiş haritalar ve dahili jiroskoplar kullanarak ilerliyorlardı. Tıpkı derin okyanuslarda yolunu bulan bir denizaltı gibi bu iki araç da elektronik fırtınanın altında sessizce, ölümcül bir hassasiyetle ilerliyordu. Bu inanılmaz bir riskti. En ufak bir akıntı sapması veya hesaplama hatası onları hedeften kilometreler uzağa sürükleyebilirdi. Rus savunması gökyüzünü ve radyo dalgalarını dinlerken asıl tehdit denizin yüzeyinde, kör ve sağır bir şekilde ölümcül bir hassasiyetle ilerliyordu. Planın son ve en hassas aşaması hedefe son yaklaşmada devreye girecekti. G P S'in olmadığı bir ortamda milimetrik hassasiyeti sağlamak için çok yüksek irtifadaki bir Bayraktar T B iki keşif İHA'sı kullanılacaktı. Bu İHA, Rus radarlarının menzilinin üzerinde neredeyse görünmez bir şekilde süzülerek hedefin, yani devasa tankerin gövdesine şifreli bir lazer ışını yansıtacaktı. Alttaki hayalet dronlar pasif navigasyonla hedefin yakınına geldiklerinde bu lazer işaretini arayacak ve ona kilitlenerek terminal güdüme geçeceklerdi. Bu, radyo frekanslarıyla tespit edilmeyen görünmez bir saldırı koridoruydu. Ancak her şey pamuk ipliğine bağlıydı. İHA'nın tespit edilmemesi, lazer bağlantısının anlık bile olsa kesilmemesi ve dronların o kritik ana kadar rotada kalmayı başarması gerekiyordu. Tek bir hata tüm operasyonu karanlık sulara gömecekti. Odessa'daki yeraltı komuta merkezinde sessizlik neredeyse elle tutulur bir hal almıştı. Üç insansız deniz aracının simgeleri Novorossiysk limanına doğru ilerleyen üç ayrı vektör olarak haritada yavaşça kayıyordu.
Yem olarak adlandırılan ilk araç, kıyıdan otuz kilometre uzakta elektronik imzasını kasıtlı olarak yükselterek aktif moda geçti. Rus radarlarında anında bir sinyal belirdi. Hızlı, gürültülü ve tahmin edilebilir. Novorossiysk'teki nöbetçi subay ekrandaki yanıp sönen noktaya baktı ve telsize rutin bir komut verdi. Bilinmeyen yüzey hedefi, Sektör yedi, standart önleme protokolünü başlatın. Bu, daha önce defalarca prova ettikleri bir senaryoydu. Ancak bu gece bu rutin, ölümcül bir tuzağın sadece ilk adımıydı. İki hayalet ise elektronik sessizliklerini koruyarak karanlık sularda ilerlemeye devam ediyordu. Rus savunma mekanizması öngörülebilir bir hassasiyetle devreye girdi. Yem'in güçlendirilmiş sinyali, limanı koruyan Pantsir S bir bataryasının hedefleme radarını anında tetikledi. Sistem, hedefi bir yüksek hızlı deniz aracı olarak sınıflandırdı ve kilitlendi. Aynı anda liman devriye komutanlığı, Raptor sınıfı bir hücum botu sinyalin geldiği yöne doğru tam hızla gönderdi. Rus komuta merkezindeki atmosfer kontrollü bir verimlilik havası taşıyordu. Bir başka can sıkıcı Ukrayna saldırısı kolayca savuşturulacaktı. Bu sırada Odessa'daki operatörler haritadaki iki pasif simgenin Rus savunma ağının yarattığı bu gürültünün gölgesinde hedeflerine on beş kilometre daha yaklaştığını izliyorlardı. Onların ekranlarında sadece öngörülen rotalar vardı. Gerçek zamanlı bir görüntü yoktu. Sadece inanç ve hesaplama vardı. Yem drone'u kıyıya on kilometre kala aldatma protokolünün ikinci aşamasını başlattı. Gövdesinden küçük metal şerit bulutları olan şaşırtmalar fırlattı ve aynı anda birden fazla sahte elektronik imza yayınlamaya başladı. Rus radar ekranları bir anda tek bir hedef yerine beş veya altı hayali hedeften oluşan küçük bir sürüyle doldu. Pantsir operatörünün kafası karıştı, hangi hedefin gerçek olduğunu ayırt edemiyordu. Yakınlardaki bir hava üssünden kalkan bir Su otuz savaş uçağının pilotuna yüzey drone grubuna karşı angajman emri verildi. Bu, planın en kritik anlarından biriydi. Rusların tüm ateş gücü ve dikkati var olmayan bir tehdite yönelmişti. Bu yapay kaos, iki gerçek katilin hedefe süzülmesi için gereken mükemmel perdeyi yaratmıştı. Bu elektronik fırtınanın çok üzerinde on iki bin metre yükseklikte bir Bayraktar T B iki İHA'sı yıldızların arasında neredeyse görünmez bir hayalet gibi süzülüyordu. Odessa'daki operatörü termal kamerasını devasa petrol tankerinin üzerine sabitledi ve lazer işaretleyiciyi aktive etti. Geminin sancak tarafında su hattının hemen üzerinde makine dairesinin bulunduğu noktaya şifreli bir kızılötesi ışın demeti odaklandı. Yüzeyde hedefe sadece iki kilometre mesafedeki ilk hayalet drone ataletsel seyr-ü seyfer modundan terminal güdüm moduna geçti. Pasif lazer arayıcısı karanlığı taramaya başladı. Okyanusun ortasında sadece kendisi için parlayan o tek ışık noktasını arıyordu. Bu, radyo dalgalarıyla tespit edilmeyen sessiz ve ölümcül bir bağlantıydı.
Sinyal kilitlendi. Bu iki kelime Odessa'daki kontrol odasının sessizliğini bozdu. İlk hayalet drone'un kamerasından gelen grainli, monokrom görüntü ekranda belirdi. Lazerle işaretlenmiş nokta, hızla büyüyen devasa çelik duvarın üzerinde parlak bir şekilde yanıyordu. Araç, saatte seksen kilometrelik maksimum saldırı hızına ulaştı ve rotasını milimetrik bir hassasiyetle hedefe kilitledi. Birkaç saniye sonra paralel bir rotada ilerleyen ikinci hayalet drone da kendi hedefini geminin ortasındaki dolu bir kargo tankını işaretleyen ikinci lazer noktasını buldu ve kilitlendi. Rus komuta merkezinde ise kaos devam ediyordu. Pantsir sahte hedeflerden birine bir füze ateşledi ve boş denizde patladı. Su otuz pilotu yem dronunu görsel olarak tespit ettiğini ancak elektronik sinyallerin anlamsız olduğunu rapor ediyordu. Kör olmuşlardı. Son on saniye. Birinci drone'un kamerasından gelen görüntü artık sadece tankerin paslı gövdesinin yakın çekiminden ibaretti. Çelik plakaları birleştiren perçinler bile seçilebiliyordu. Odessa'daki sığınakta sırvarın uğultusu ve operatörlerin kontrollü nefes alışlarından başka ses duyulmuyordu. Bu, aylarca süren planlamanın, zeka ve cesaretin doruk noktasıydı. Devasa geminin yanında bir oyuncak gibi görünen bu küçük araç, aslında altı yüz kilogramlık şekillendirilmiş patlayıcı taşıyan güdümlü bir silahtı. İkinci drone sadece birkaç saniye gerisindeydi ve kendi kamerasını tankerin savunmasız karnına dikmişti. Tankerin gövdesindeki birkaç nöbetçi gecenin sessizliğini dinleyerek acınan kıyametten tamamen habersizdi. Saat tam sıfır iki kırk beş. İlk darbe boğuk bir metalik gümleme ve ardından gelen derin içsel bir patlamayla gerçekleşti. altı yüz kilogramlık şekillendirilmiş patlayıcı makine dairesinin kalbinde patlayarak çelik plakaları bir kağıt gibi yırttı. Geminin motorlarını ve dümen sistemini anında yok etti. üç saniye sonra ikinci drone kargo tankına çarptı. Bu patlama farklıydı. Geminin yanı tarafından gökyüzüne doğru devasa bir alev topu yükseldi ve yanan petrolü denize saçtı. Şok dalgası körfez boyunca yayılarak Novorossiysk'teki binaların camlarını zengirdattı. Rus komuta ekranlarında görevini tamamlayan yemin sinyali aniden kayboldu. Ama alevler içinde yan yatan dev tanker yeni ve korkunç bir gerçeğin başlangıcıydı. Hayalet sürüsü hedefini bulmuştu. Odessa'daki sığınakta iki başarılı darbenin ardından anlık bir zafer havası esti. Ekranda alevler içinde kalan devasa tankerin termal görüntüsü, operasyonun başarısının sessiz bir kanıtı gibiydi. Ancak saniyeler dakikalara dönüştükçe Bayraktar İHA'sından gelen veriler rahatsız edici bir gerçeği ortaya koymaya başladı. Gemi sancak tarafına doğru tehlikeli bir şekilde yatmıştı ve yangın kontrolsüz bir şekilde devam ediyordu, ancak batmıyordu.
iki yüz bin tonluk çelik ve petrol kütlesi beklenenden çok daha dirençli çıkmıştı. Gemi bölmeleri patlamaların şokunu emmiş ve zincirleme bir yapısal çöküşü engellemişti. Komuta merkezindeki zafer fısıltıları yerini gergin bir sessizliğe bıraktı. Hedef, gemiyi sadece yaralamak değil, onu liman kanalının ortasına batırarak Rusya'nın petrol ihracatını haftalarca felç etmekti. Planın en kritik kısmı başarısız olmak üzereydi. Novorossiysk limanındaki ilk şok ve kaos yerini organize bir kurtarma operasyonunun hummalı telaşına bıraktı. Rus Karadeniz filosu beklemedikleri bir yerden darbe almış olsalar da hasar kontrol protokolleri hızla devreye girdi. Güçlü su toplarıyla donatılmış remorkörler yanan tankere doğru tam hızla yola çıktı. Bir acil durum müdahale gemisi olası bir petrol sızıntısını kontrol altına almak için bariyerler hazırlıyordu. Rus komutanlığı geminin batmadığını fark ettiğinde yeni bir emir verdi. Ne pahasına olursa olsun tankeri kurtarmak veya en azından nakliye kanalının dışına çekmek. Limanı koruyan Pantsir bataryaları ve devriye botları artık sadece savunmada değildi, aktif olarak ikinci bir saldırı ihtimaline karşı bölgeyi tarıyor, adeta bir avcıya dönüşüyorlardı. Ukrayna için zaman daralıyordu. Odessa'daki komuta merkezinde operasyon komutanı imkansız bir kararla karşı karşıyaydı. Analistler tankerin akıntıyla birlikte kanalın daha sığ bir bölgesine doğru sürüklendiğini bildirdi. on beş dakika içinde ya römorkörler tarafından kontrol altına alınacak ya da stratejik olarak önemsiz bir noktada karaya oturacaktı. Elinde yedekte tutulan son bir hayalet drone vardı. Ancak onu göndermek artık tamamen uyanmış ve öfkeli bir arı kovanına bir taş atmak gibiydi. Rus savunma ağı her su yüzeyini, her radar sinyalini ve her ısı izini arıyordu. Bu bir intihar görevi olabilirdi. Komutan ekrandaki yanıp sönen simgeye, yanan tankere ve ona doğru yaklaşan kurtarma gemilerinin ışıklarına baktı. Kısmi bir zaferi kabul edip geri çekilmek mi, yoksa her şeyi riske atarak son umutsuz bir darbe indirmek mi? Karar saniyeler içinde verilmeliydi. Karar verildi. Odessa'da tek bir kelime telsizden yankılandı. Yalnız kurdu serbest bırakın. Yedekteki son insansız deniz aracı sessizce suya indirildi ve şimdi tamamen uyanmış olan cehenneme doğru yola çıktı. Novorossiysk limanı artık bir savunma kalesi değil, öfkeli bir av sahasıydı. Mi sekiz helikopterleri termal kameralarıyla su yüzeyini tarıyor, Raptor devriye botları aktif sonar pingileriyle denizin altını dinliyordu. Bu elektronik ve görsel fırtınanın ortasında yalnız kurdun tek bir şansı vardı. Kaosun kendisini bir kalkan olarak kullanmak. Yanan tankere doğru giden bir Rus römorkörünün dümen suyuna girerek onun termal ve radar imzasının arkasına saklandı.
Bir yırtıcının gölgesinde ilerleyen bir hayalet gibi son kilometreleri fark edilmeden kat etti. Bu hesaplanmış bir delilikti. Başarısızlık mutlak, başarı ise neredeyse imkansızdı. Hedefe bir kilometreden az bir mesafe kala römorkörün ani bir manevra yalnız kurdu açığa çıkardı. Bir saniyeliğine küçük tekne su yüzeyinde yalnız kaldı. Ve bu an bir Raptor devriye botunun gözcüsü için yeterliydi. Sirenler çaldı. Botun otuz milimetrelik topu ölümcül bir gürültüyle drone'un üzerine ateş kusmaya başladı. Aynı anda kıyıdaki bir Pantsir bataryası hedefe kilitlendi. Odessa'daki operatörün önünde saniyeler vardı. Bayraktar'ın lazeri ilk iki patlamanın zayıflattığı geminin omurgasının hemen üzerindeki kritik bir yapısal noktayı işaretliyordu. Operatör son bir manevrayla aracı mermilerin arasından geçirerek rotasını bu tek parlak noktaya kilitledi. Bu artık bir gemiyi yaralamak değil, onun bel kemiğini kırmak için yapılan cerrahi bir darbeydi. Zaman durmuş gibiydi. Sadece yaklaşan çelik duvar ve hedefe kilitlenmiş bir irade vardı. Son darbe önceki iki patlamadan tamamen farklıydı. Bu bir alev topu değil, devasa bir çelik yapının omurgasının kırılmanın mide bulandırıcı sesiydi. Şekillenen patlayıcı, zayıflamış gövdeyi bir matrap gibi delerek geminin yapısal bütünlüğünü kalbinden vurdu. Devasa tanker acı verici bir yavaşlıkla ortadan ikiye bükülmeye başladı. Gökyüzüne yükselen bir metal gıcırtısı, körfezdeki tüm diğer sesleri bastırdı. Yanan iki enkaz parçası limanın ana nakliye kanalının tam ortasına çökerek geçişi tamamen kapattı. Alevler ve duman artık sadece bir kaza mahallini değil, aynı zamanda stratejik bir mezarlığı işaretliyordu. Rusya'nın Karadeniz'deki ekonomik can damarı o gece tek bir darbeyle kesilmişti. Novorossiysk limanının girişinde şafak sökerken ortaya çıkan manzara tam bir stratejik felaketin fotoğrafıydı. İkiye bölünmüş, hala için içine yanan devasa tanker enkazı, Rusya'nın en hayati nakliye kanalını devasa bir çelik bariyer gibi kapatmıştı. Kurtarma çalışmaları enkazı hareket ettirmenin haftalarca, hatta aylarca süreceğini gösteriyordu. Bu sadece bir geminin ve yüz milyonlarca dolarlık kargonun kaybı değil, Karadeniz'deki tüm Rus petrol ihracatının aniden durması anlamına geliyordu. Londra ve Singapur'daki sigorta piyasalarında panik dalgaları yayıldı, bölgedeki ticari gemiler için savaş riski sigorta primleri bir gecede fırlayarak Rus deniz ticaretinin neredeyse imkansız hale getirdi. Rus komutanlığı acı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kaldı. Cephe hatlarını korumak için tasarlanan milyarlarca dolarlık savunma sistemleri, savaş ekonomilerinin kalbini korumakta tamamen başarısız olmuştu. Bu saldırının sarsıntıları Karadeniz'in çok ötesine yayıldı. Rusya, askeri hedeflere odaklanan savunma doktrininin ölümcül bir kusur içerdiğini acı bir şekilde öğrendi.
Artık sadece savaş gemileri değil, her sivil tanker, her tahıl gemisi potansiyel bir hedefti. Bu durum Rus Karadeniz filosunu imkansız bir seçime zorladı. Ya Ukrayna kıyılarını abluka altında tutmaya devam edecekler ya da kalan değerli varlıklarını, ekonomik can damarlarını korumak için geri çekeceklerdi. Kremlin'de teknolojik üstünlüğe dayalı kibir yerini derin bir paranoyaya bıraktı. Komutanlar kendi radarlarının ve savunma sistemlerinin nasıl bu kadar kolayca aldatılabildiğini anlamaya çalışırken Ukrayna zekası Rus askeri planlamasının tam kalbine psikolojik bir darbe indirmişti. Artık en büyük korkuları bir füze değil, göremedikleri, duyamadıkları ve anlayamadıkları bir tehditti. Odessa'daki yeraltı sığınağının ekranlarından veya binlerce metre yukarıdaki bir uydunun soğuk merceğinden bakıldığında sonuç açıktı. yirmi birinci yüzyıl savaşının kuralları yeniden yazılmıştı. Bu operasyon, zekanın, sabrın ve düşük maliyetli teknolojinin devasa bir askeri makinenin kaba gücünü nasıl alt edebileceğinin en net kanıtıydı. Savaş alanı artık sadece toprak parçaları ve şehirler değildi, aynı zamanda küresel ticaret rotaları, sigorta piyasaları ve elektronik sinyallerdi. O gece Karadeniz'de batan sadece bir tanker değildi, aynı zamanda geleneksel savaş doktrinlerinin ve öngörülebilir güce dayalı stratejilerin enkazıydı. Birkaç kilogramlık silikon ve yüzlerce kilogramlık patlayıcıyla birleşen insan zekası, bir imparatorluğun ekonomik istikrarını sarsabilecek en güçlü silah olduğunu kanıtlamıştı. Bu, çeliğin değil, bilginin zaferiydi. Pour ne rien manquer de nos prochaines analyses, abonnez-vous et partagez cette vidéo.